Arkadaşlar merhaba. Vermiş olduğum birkaç söz vardı. Bunları yerine getiremedim. Bunun suçlusu da ben değilim. Maalesef aksilikler yakamızı bırakmıyor. Şimdi trafo için söz vermiştim. Çoklu trafo nasıl bağlanır diye. 1500 serisi ve 3000 serisi amfi var. Mono. Bunların testini yapacaktım. 1500 serisini göndermek zorunda kaldım. 3000 serisi hala bende. Bunun da testini yapamadım çünkü diyorum ya, aksilikler peşimizi bırakmıyor. Bakın, 2 Ocak 2023'te sipariş vermişim. Sipariş 3 gün içerisinde kargoya verilir. Verilmedi. Niye verilmedi diye araştırdık. Şu bu. N11'de görüştük falan filan. Onun da iptal edildi ürün. Neymiş efendim? Ellerinde ürün yokmuş. Elinde ürün yoksa niye satışa sunuyorsun? Sonra firma bir Kur'an'a el basmadığı kaldı. Önümüzdeki hafta satışa sunulacak diye 12'sinde haber verdi. 16'sında sipariş verdim. 18'inde ellerinde ürün olmadığı için iptal ettiler. Şimdi bu satıcının amacı şu, stok yapıyor. Şu an mesela bakın 335 liraya ben almaya çalışmışım bunu. Ne hikmetse zam geldi. Zamdan bir gün önce ben bu ürünün siparişini veriyorum. Elimizde yok deniliyor. Hala elimizde yok çekiliyor. Takipteler çünkü. Velhasıl 390 şu an piyasada en ucuz satılan fiyatı 390 lira. Oradan kar yapacağını düşünen bir arkadaş. Bak bugün ayın 22'si. Ve bugün pazar. Yarın ben avukatlarımla hem N11'e hem bu şahsa dava açmaya gidecektim. Neyse çok uzatmayayım. N11 cumartesi günü aradı, bir şekilde içine mi doğmuş ne olmuşsa işte farklı bir şekilde çözüm sundu. Şimdi yarın siparişi vereceğiz. Sepetimize ekledik ürünü. Bu yüzden kabini de yaptıramadım. Çünkü taksam hangi amfiyle besleyeceğim? Trafo videosu çekemedim. Trafo yok. Elimdeki trafo ıslık öttürmeye başladı. Muhtemelen kondansatörü şişti. Bakın Antalya'da imkansızlıklar zinciri nasıl? Şu 220 mikrofarad 25 wattlık, netlemedi. Neyse işte kondansatör Antalya'da yok. İki tane elektronik satan mağaza var. İkisinde de yok. Neyse.
Şimdi buradaki görmüş olduğunuz 4. nesil band bas kabin 36 Hz ayarında 400 RMS'lik 310 serisi için tasarlanmıştı. Buradaki kabin de 312 serisine göre tasarlandı. L-port bir kabin. Fakat ben şöyle bir şey yaptım. Band bas kabinde daha iyi rodaj yapıldığını düşündüğüm için, bu tavsiye değildir. Ben o şekilde düşündüğüm için band bas kabinde rodaj yapmaya karar verdim. L-port'a da 310 serisini taktım. Amfi'de 600 serisi şu an 1 ohm'da sürülü, 600 RMS güç veriyor. Toplamda 900 RMS bir güç var. Biraz da etraf dağınık, kusura bakmayın. Yeni uyandım sayılır. Neyse, imkansızlıklarla boğuşarak böyle bir video çekmeye karar verdim. En azından kıyas açısından merak eden arkadaşlar olursa diye. Şimdi teste geçelim. Zaten L-port'taki kabinin esnemesinden de anlayacaksınız. Amfinin ayarının kısık olduğunu, yetersiz olduğunu. Sesimizi açalım. Bir de ses konusunda niye 30'da falan filan diyenler oluyor. 100'e kadar açtığımda gerçekten durulmuyor içeride. Bir de şöyle düşünün, arabayla kıyaslıyor adam. Biz 50'ye kadar açabiliyoruz sesi. Kardeş, bu bilgisayar 100'e kadar açıyor. Yani benim buradaki 30'daki sesim senin arabandaki 10. 15. kademedeki sesin. Ona göre hesabını yap. Şöyle ki 310 ile 312 arasında ne fark var diye soracak olursanız 310 daha yumuşak tonlara sahip, 312 daha sert tonlara sahip. En basit örneğiyle bu şekilde anlatabilirim size. Bir de kabin konusunda şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu terminaller var ya, yuvarlak veya kare, basmalı, itmeli, ne tarz olursa olsun. Bunu yaptırmayın kabininize arkadaşlar. Her halükarda bakın ben yalıtımını en üst seviyede tutsam dahi port coughing dediğimiz port sesi, üfleme sesi veriyor. Şuradaki aradaki tel kısmını görüyorsunuz. Oradan bile hava kaçırıyor, biliyor. Ve böyle zırıldama sesi gibi bir ses veriyor.
O çözümü ne arkadaşlar? İki tane şöyle şöyle bakır somun alacaksınız. 3 santim, 5 santim artık neyse. Bakır somunu oraya güzelce hava geçirmeyecek şekilde, artık contalar mısınız, silikonlar mısınız bilmiyorum. O şekilde bağlayıp kullanmanız daha sağlıklı olur. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın. Aksiliklerden kurtulursak videoyu çekeceğiz nasipse. Son bir titretme yapalım şöyle. Şu an ses kısık olmasına rağmen yıkılıyor. Kalın sağlıcakla.